Ankara Büyükşehir Belediyesi başkentte her canlı değerlidir anlayışıyla çalışmalarına aralıksız olarak devam ediyor. Çalışmalar kapsamında merkez ve çevre ilçelerden gelen belediyelere 1 tona yakın mama desteğinde bulundu.
Kış aylarının en soğuk şekilde vuku bulduğu bu dönemde sokak hayvanlarının beslenmesi için kırsalda bulunan ilçelere kuru mama desteğinde bulunuyoruz.
Büyükşehir Belediyesi ile beraber çalışmaktan da ilçe belediye olarak çok memnunuz.
Beypazarı Belediyesi'nden geliyorum. Bu soğuk havalarda büyük şehrimiz sağ olsunlar bize mama ve sağlık yönünde hayvanlara takviyede bulunuyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Çubuk'tan geliyoruz. Hep beraber sokak hayvanlarını besleme yapıyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.